Birbirinizin gerçek yüzünü göreceksiniz dedi bu adam. Ne demek bu? Benden sakladığın bir şey yok değil mi Türkan? Yok de. Yok de Türkan. Bak sen diyorsun ya bitsin bu savaş diye. Bence de bu kartal defteri kapansın artık. Bak eğer benden sakladığın bir şey varsa bana bunu açıkça söyle. Tamam mı? Ben bunu öğreneyim, her şeyi öğreneyim. Ondan sonra da bitsin, kapansın bu defter. Biz seninle yolumuza devam edelim.
Mektup? Nerede bu? Somer, bunları sana yazmak inan öyle zor ki. Ama mecburum. Yüzüne her baktığımda kalbime bir hançer saplanıyor sanki. Her anım, her dakikam ölümü dileyen bir mahkum gibi geçmek bilmeyen işkenceye dönüşüyor. Ölümü dileyen mahkumdan farkım yok. Annenin bu hale gelmesinin sorumlusu benim. Umarım iyileşir, sağlıkla ayağa kalkar. Tek duam bu. Bilerek yapmadım. Ama o an o öfkeyle istedim bunu. Böyle bir canavarlığı istediğim için affedemiyorum kendimi. Senin de affetmeni beklemiyorum. Yaptığımın bağışlanır bir yanı yok. Kızımı da alıp gidiyorum Somer. Defne benim tek dayanağım, tek yaşama sebebim. Peşimize düşme lütfen. Varsa hakkım helal olsun. Türkan.
Alo?
Alo Ayla. Ben masanın üzerine bir zarf bırakmıştım. Üstünde Somer'e yazıyordu. Sen mi aldın onu?
Yok, görmedim öyle bir şey Türkan.
Tamam. Allah kahretsin. Kim aldı ya? Somer mi aldı?
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.